Bir zamanlar dokuma fabrikasıydı ve daha sonradan burası.
Antalya, Kepez. Bugün neredeyiz?
Evet, burada doğayla iç içe.
Evet.
Böyle bir kamu var.
Gerçek. Kepez Dokuma Park'tayız. Bakalım neler göreceğiz, neler izleyeceğiz. Size birçok sürprizlerim var.
Evet sevgili dostlar, bugün Antalya Dokuma Park'tayız ve muhteşem görüntülerle az sonra sizlerle birlikte olacağız. Evet, şu anda Dokuma Park'ın içerisinde ileriye doğru yürüyoruz. Az sonra müzeleri dolaşacağız. Araba müzesini gezeceğiz. Evet arkadaşlar, burası bir zamanlar dokuma fabrikasıydı ve daha sonradan burası işte bu şekilde halkın hizmetine açıldı ve içeride birçok müze var. Farklı vakitler geçirebileceğiniz yerler var, kafeler var. Çoluk çocuk, ailecek herkesin mutlu olabileceği, görmekten memnun kalabileceği önemli yerler var. Tabii ki buraya geldiğiniz zaman işte böyle gerçekten muhteşem bir hava ve görüyorsunuz şurada hemen bir botanik bahçesi. Buraya gelip çocuklarınızla birlikte çok muhteşem bir şekilde bitkileri inceleyebilirsiniz. Şöyle devam ediyorum. Sağ tarafta yine Antalya'ya özgü portakallar, mandalinler görüyoruz. Hemen şöyle bakıyoruz. Şurada zeytin ağacı var. Evet, şöyle bakalım. Zeytin ağacında yavaş filizlenmeler, yeşillenmeler var. Tabii ki buraya geldiğiniz zaman yine doğayla iç içe bu şekilde muhteşem. Evet, takip edelim bakalım. Evet, keşke yakın olsa hemen yakalayacak ama uzakta bir kuş sesi ve onun için pür dikkat bekliyor. Bakalım ne yapacak. Tabii ki burada insanlarla iç içe olduğu için bu hayvanlar çok fazla bizden kaçmıyorlar bakın. Bunlar sokak hayvanı ama evet, bakalım. Merhaba kardeşim. Şu güzelliğe bakar mısınız ya? Şu güzelliğe bakın. Allah yaratmış ve sokağa bırakmış. Eğer ki biz bunların rızkıyla oynamasak, onları serbest bıraksak, Cenab-ı Allah aynı zamanda bunlara kendi rızkını da mutlaka verecek. Değil mi? Güzel kedi. Hemen buna bir isim takalım. Evet, şöyle yakından. Eğer ki koyduğunuz isimler, düşündüğünüz isimler varsa yorumlara
Yazabilirsiniz. Evet, ne kadar çok üzülüyor, görüyor musunuz? Yani keşke yakında olsa da böyle hemen şu kuşları, şu kargaları yese ve karnını doyursa. Evet, onların rızkı da işte burada. Öbür taraftan bakalım. Şöyle. Bak abla sana rızık getiriyor. Merhabalar, kolay gelsin. Bunları özel olarak mı bakıyorsunuz yoksa böyle gidiyordunuz, her gün bakıyorsunuz?
Merhaba. Her gün
Maşallah. Vallahi biraz önce kuş sesine böyle yakalamaya çalışıyordu. Ben de yakınlaştım. Hiç kaçmadılar. Sizi görünce hemen koşuştular, geldiler zaten. Bunları kendi paranızla mı alıyorsunuz yoksa bir
Evet, maaşım da çok az, on üç bin lira maaş.
on üç, peki on üç binden ne kadar ayırıyorsunuz bunlara?
Hepsini bunlara harcıyorum. Kendi harçlığımı da oğlumdan alıyorum.
Ha, bu çok güzeldi bakın. Evet arkadaşlar, hanımefendi bunlara bakıyor ve kendi harçlığını kendi oğlundan alıyor. Bu da ayrı bir güzel zaten. Yani oğlunuz böyle burun kıvırmıyor değil mi? Ha, anla, anladım.
Sağ olsun. Gönderiyor. Hayırlı evlat.
Yani şunu da diyebilirdi yani, maaş alıyorsun onu kedilere veriyorsun, benden harçlık istiyorsun. Böyle bir şey demiyorsa bu da bir çok.
Diyor bana anne e, maaşın oynuyor.
Peki Jap
Evde de var bir tane. Buradan götürdüm.
buradan götürdünüz.
Hı hı. Evet, sokak kedisi. Çok seviyorum hayvanları.
Ama bunlar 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 gerçekten bak şuna baksana böyle pırıl.
Hepsi çok tatlı şimdi.
Çok tertemiz.
Sahiden başladım. Bunlar caminin oradaki.
Hmm, hepsi hepsi sizi yakinen tanıyorlar o zaman.
Bunlar var. <laughs> Aynen.
<laughs> Maşallah.
Evet.
Peki günde kaç kilo yem harcıyorsunuz?
Ya de yani hani beş kilo getirsen e, bütün hayvanları tamamen doyuracak kadar yeter yani. beş kilo ama işte beş kiloya gücüm yetmiyor günlük. İşte iki kilo, bir buçuk, iki kilo getiriyorum. Ayrıyeten yaş mamalar da alıyorum. O yaş mamalarla birlikte veriyorum işte, hepsini yediriyorum.
Peki günlük masrafınız ne kadar? Evet arkadaşlar, doların otuz beş otuz altı lira olduğunu düşünerek yani bu hanımefendinin yurt dışı olarak da değerlendirip ne kadar masraf, yaklaşık dört dolar beş dolar civarı, dört dolar civarında, dört beş dolar arasında günlük olarak işte bu hayvancıklara yem veriyor.
Evet.
Ayrıyeten Türk parasıyla on üç bin lira maaş alıyor. on üç bin lira kaç dolar eder? otuz beş, yetmiş, yüz kırk, yani dört yüz dolar falan ediyor. Yaklaşık dört yüz dolar. Evet, dört yüz doların günlük her gün dört dolarını, üç dolarını işte buraya harcıyor. Evet.
Ha, bir tane öğretmen bayan vardı. O çok sağ olsun bana e, yaz boyunca çok yardım etti. Mama gönderdi sürekli e, şey e, on beş kilo torbalarla gönderdi.
Hı hı.
O da e, bilmiyorum daha göndermiyor e, birkaç aydır. O da yardımcı oluyordu bana.
Herhalde ekonomik sıkıntısı vardır.
Ekonomik sıkıntı mı ya da tayini çıktı bir yere mi gitti hiç bilmiyorum. Kendisini hiç tanımadım. Allah razı olsun ama gönderiyordu.
Maşallah.
Ama yok artık, o bayan da göndermediği için yalnız kaldım. <laughs>
Ama Allah verir inşallah.
Ve
Yani bir şekilde bir yerden gider bir yerden geliyor diyorsunuz.
yani evet. Kendime harcamıyorum işte onları ben.
Peki bunlarla ilgili böyle çok ilginç bir anınız oldu mu?
Ee, yok öyle e, fazla e, nasıl desem,
Unutamadığınız şu şöyle bir şey vardı işte.
yok öyle bir şey yaşamadım hayvanlarla ilgili.
Evet, hanımefendiye bu yardımından dolayı, bu hayvanlara bakımından dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Ha, oturduğumuz yer. Ha, evet. Hani köy çocuğu olduğum için hep kedi, köpekler, hayvanlarla işte ineklerimiz, koyunlarımız vardı. Onlarla büyüdüğüm için hayvan sevgisi bizde, babam da çok severdi rahmetli. Bizde hayvan sevgisi çok fazla. Kardeşlerim de öyle. Annem çok sevmezdi. <laughs> Annem istemezdi, eve getirirdik kedileri, köpekleri. Annem çok e, istemezdi. Temiz olduğu için çok titiz. Hani e, tüy olur, işte şu olur, bu olur, yutarsınız, ağzınıza gider.
Ama ama kediler de temizdir, değil mi?
De, tabii ki kediler çok temiz hayvanlar. Şu an evdeki kedim de öyle çok temizdir. Ben ona artık tabaklardan bile yemek veriyorum ona hiç. Oğlumun da e, kedisi var, e, şey köpeği var onun da Japonya'da. Geçen yıl gittim Japonya'ya oğlumun yanına. Orada da e, köpekle bayağı ilgilendim.
Evet, sağ, sağ olun.
<laughs> Görüşmek üzere, iyi günler.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Evet, burada doğayla iç içe gerçekten muhteşem, insan huzur duyuyor. Ve arkadaşlar işte şurası da bir mandalin. Mandalinler yavaş çiçek açıyorlar bakın. Ve bakın yine bir kahraman. Merhaba, nasılsın? Evet, doydun mu sen? Hayır, düşmeyelim. Evet, çoluğunu çocuğunu alan herkes buraya geliyor. Gerçekten hoş bir şekilde vakitlerini geçiriyorlar. Mandalinler, limonlar, portakallar, Antalya'ya özgü bitkiler işte burada insanların, dışarıdan gelen insanların tanıması için ekilmiş, dikilmiş ve öyle bir hizmet veriyor. Evet, burası bir zamanlar fabrikaydı. Fabrika işçileri vardı, fabrika tozu vardı, dumanı vardı, emekçiler vardı burada. Ve maalesef belli bir süre sonra bu fabrika kapatıldı ve şu anda işte bu şekilde park olarak değerlendiriliyor. Evet, insanları görüyorsunuz, böyle köpeklerini dolaştırıyorlar. Merhaba, kolay gelsin. Evet, siz de buraya gelip böyle köpeklerinizi dolaştırabilirsiniz. Bakın yerde. Evet, şöyle bakıyoruz. Buralarda neler var? Buralarda kütüphane var. Orman kütüphanesi var. Evet, görüyorsunuz. Evet, böyle bir kamu malını gerçekten bu şekilde halkın hizmetine sunan Kepez Belediye Başkanlığı'nı çok tebrik ediyorum.
Her şehirde bu şekilde bir kültür merkezi, bir doğaçlama, dolaşılabilecek yerlerin olması gerçekten güzel olur. Ben böyle geze geze, toza toza ileride müzeler var. Oraya doğru gidiyorum. Onun için de işte bu güzel, her biri güzel, bu güzel mekanları, bu güzel yerleri ayrı ayrı göstermek isterim. Ama bugün müzeleri dolaşacağız. Evet, burada Anadolu Şehitler Müzesi, Anadolu Oyuncak Müzesi, Antalya Bilim Merkezi, Modern Sanatlar Galerisi, Botanik Bahçe, Zeytin Sarnıcı, Araba Müzesi bulunuyor. Yani bir günde sadece gezebilirsiniz burayı. Yani burada vakit geçirmek isterseniz gerçekten her şey yerli yerinde. Çocuklarımızla birlikte buraya gelip bu orman kütüphanesinde kitabın gizemli dünyasına dalabilirsiniz. Evet, burada ibadetinizi yapabilir ve yürüyüş de yapabilirsiniz. İşte burası Orman Kütüphanesi. Evet arkadaşlar, dünyada çok az okuyan milletlerden birisiyiz. Tabii ki böyle bir şey birçoğumuz için belki de lüks kalabilir ama hiç olmazsa insanlar buralara geldiği zaman kütüphanenin, kitabın anlamını kavrayabilirler. Bugün hafta içi olmasından dolayı çok sakin bir gün. Evet, görüyorsunuz dizaynları, güzellikleri. İnsan kitap okumaya değil de böyle gezmeye bile gelse gerçekten huzur doluyor. Evet, doğal ortamlar. Evet dostlar, neredeyiz? Kepez Dokuma Park içerisinde bulunan Orman Kütüphanesi'ndeyiz. Evet, şöyle hafif bir kuş sesi eşliğinde kitaplarımızı açıp şöyle şu şekilde masamıza oturup okuyabiliriz. Evet arkadaşlar, buraya gelirken kitaplarınızı da almayı unutmayın. Eğer kitabınız yoksa işte bu Dokuma Park içerisinde Sahaflar Çarşısı var. Orada uygun fiyatlı yeni ve eski kitapları bulabilirsiniz.
Evet, eğer ki evden kitap getirmediyseniz işte buraya sizin için özel olarak kitap bırakılmış, çocuk kitapları. Bunlardan alıp okuyabilirsiniz. Bu alanda sigara içmek yasak. Kitap okunduğu zamanlarda sessiz olmak gerekiyor. Çevreyi temiz tutmamız lazım. Çekirdekleri, kuru yemişleri yerlere atmamamız gerekiyor. Sevgili arkadaşlar, şimdi Orman Kütüphanesi'nden çıktık. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Evet sevgili dostlar, şu anda Antalya'nın tek ve ilk araba müzesine doğru devam ediyoruz. Evet, araba müzesine geldikten sonra Portakal Bahçesi'ne, tren kütüphanesine hemen buradan sağ taraftan devam edebiliriz. Sevgili arkadaşlar, şu anda Antalya Araba Müzesi'nin önündeyiz. Az sonra içinde olacağız. Müze çalışma saatleri dokuz otuz ve on sekiz. Evet, bizi böyle kapıda güler yüzlü bir personel karşılıyor. Burası Antalya Araba Müzesi, Antalya'da tek ve ilk olma özelliğine sahip ve şu anda gördüğümüz mavi arabada sanat güneşimiz Zeki Müren'e ait olan bir araba. Burada anıları olan arabalar, oyuncaklar bulunuyor. Bu müzeye geldiğinizde işte tam burada bir hatıra fotoğrafı çektirmeden de gitmeyin derim. Evet sevgili dostlar, bir gezinin sonuna geldik. Çok güzeldi, uzun bir vakit aldı. Ancak harikaydı her şey. Buraya giriş ücretsiz. Buna göre gelirken rahat bir şekilde gelebilirsiniz. Para yok, pul yok, gezmek çok, güzellikler çok. İnşallah bir günü Antalya'ya yolunuz düşerse mutlaka ve mutlaka bu müzeye uğramadan geçmeyin. Bu müzede araba tarihi değil, İnsanların tarihi, anıların tarihi, varlıkların tarihi, büyüklerin tarihi, sanatçıların tarihi var. Buraya gelirken anılarınızı tazeleyeceksiniz. Buradan taptaze anılarla geri döneceksiniz.
Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Gel bakalım, gel, gel, gel. Gel, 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 gel. Sen de gel, sen de gel. Sen de gel, sen de gel. Gel. Şşt, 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 şşt. Gel bakalım, gelin, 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 gelin. Gelin, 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 gelin. Vecik, vecik. Tiki, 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 tiki. Gel bakalım, gel. Gel, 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 gel. Hadi. Gel, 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 gel. Ha? Gel, gel, gel. Geç. Geç, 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 geç. Geç, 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 geç. Geç, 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 geç.